Mayıs 2025 Burç Yorumları. Seslendiren Sibel Acarbay. Koçlar ve yükselen koçlar. Bu ay maddi kaynaklarına odaklanıyorsun. Eşin veya ortağınla paylaştığın kaynaklar, miras, sigorta ve vergi işleriyle uğraşabilirsin. Yeni bir iş teklifi de alabilirsin. Gelirlerinde artış yaşanabilir. Hedeflerini gerçekleştirmek için güzel bir aydasın. Boğalar ve yükselen boğalar. Bu ay başta kariyerinle ilgili olmak üzere hayatında yeni başlangıçlar yapabilirsin. Hiç beklemediğin bir teklif alabilir veya bir fırsat yakalayabilirsin. Sosyal çevren tarafından da destekleneceğin bir aydasın. İkili ilişkilerinde de beklenmedik değişiklikler olabilir. İkizler ve yükselen ikizler. Bu ay beklenmedik gelişmeler planlarını değiştirmene sebep olabilir. Sıklıkla seyahatlere de çıkabilirsin. Çalışma ortam ve şartlarında da bazı değişiklikler olabilir. Yeni bir iş teklifi de alabilirsin. Yakın çevre ilişkilerin artıyor. Yengeç ve yükselen yengeçler. Bu ay kendine sıra dışı hedefler belirleyebilir ve bunlar için harekete geçebilirsin. Sosyalliğin artıyor. Farklı sosyal çevrelere girebilir ve yeni arkadaşlıklar kurabilirsin. Yeni bir aşk da gündeme gelebilir. Çocuklara ait konularla da ilgileneceğin bir aydasın. Aslan ve yükselen aslanlar. Bu ay kariyerine ve sosyal statüne yönelik değişiklikler yaşayabilirsin. Yeni başlangıçlar yapabilirsin. Ortak maddi kaynaklar veya yeni ortaklıklarla ilgilenebilirsin. Eve ve ebeveynlerine ait bazı sorunlar da gündeme gelebilir. Başak ve yükselen başaklar. Bu ay yabancı kültürler ve yurt dışı seyahatleri gündeme gelebilir. Yapacağın seyahatler bakış açını değiştirmende etkili olacaktır. Akademik çalışmalar, medya, yayıncılık ve bunun gibi konulara da odaklanabilirsin. Yakın çevre ilişkilerin artıyor. Terazi ve yükselen teraziler. Bu ay yeteneklerine ve maddi kaynaklarına odaklanabilirsin. Ortak kaynaklar, miras, vergi, sigorta ve borç vesaire konuları gündeme gelebilir. Bu alanlarda beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Yeni bir işe başlayabilir veya yeni ortaklıklar kurabilirsin. Akrep ve yükselen akrepler. Bu ay tüm yakın ikili ilişkilerinde beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Evlilik kararı da alabilirsin. Kariyerinde başta olmak üzere birçok alanda yeni başlangıçlar yapabilirsin. Bu arada manipülatif davranışlardan ve güç savaşlarından kaçınmaya dikkat etmelisin.
Yay ve yükselen yaylar. Bu ay günlük işlerinde çalışma ortam ve tarzında değişiklikler yaşayabilirsin. Evden de çalışmaya başlayabilirsin. Sağlığına daha fazla odaklanacağın bir ay olabilir. Beklenmedik gelişmeler planlarını değiştirmene sebep olabilir. Ani kararlardan uzak durmalısın. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Bu ay sanatsal ve sosyal faaliyetlerin artabilir. Sıra dışı hobiler edinebilirsin. Yaratıcılığın artıyor. Çocuklarla ilgili konular gündemini oluşturabilir. Yeni bir romantik ilişkiye başlayabilirsin. Geleceğe yönelik hedeflerinde de bazı değişiklikler olabilir. Kova ve yükselen kovalar. Bu ay ebeveynlerinle, ailenle ve geçmişinle ilgili konulara odaklanabilirsin. Aile bireyleriyle ilişkilerinde bazı değişiklikler olabilir. Yeni bir ev alım-satımı ile ilgilenebilir veya yeni bir yere taşınabilirsin. Kariyerinde de yeni adımlar seni bekliyor. Balık ve yükselen balıklar. Bu ay günlük işlerinde, iletişim trafiğinde ve seyahatlerinde artış yaşanabilir. Kardeşlerin, akrabaların, komşuların, kısacası yakın çevrenle ilişkilerin de artıyor. Akademik çalışmalar, medya, yayıncılık ve bunun gibi konulara da odaklanabilirsin. Çalışma hayatın hareketleniyor.